Canlarım, derse hoş geldiniz. Sizinle beraber çıktığımız bu yolda artık son bölümdeyiz. Sınavla ilgili nasıl bir hazırlık yapacağımızı ilk ders videosunda anlatmıştım. Bilmeyenler gidip oradan bakabilir. Bugün sizinle beraber son bölümdeyiz. Peki son bölümde bizi neler bekliyor? Bu derste neler göreceğiz? Önce onu konuşalım. Ondan sonra hızlı bir şekilde derse geçiş yapmak istiyorum. Bu dersimizin konusu ikinci dereceden denklemler. Sınavda karşına çıkabilecek, genelde sorulan farklı tarzda soruları bulup sana getirdim. Seninle beraber soruları çözeceğiz ve aynı zamanda ben önemli gördüğüm konulara parmak basacağım. Kalemini, kağıdını hazırladıysan hadi gel dersimize başlayalım. Bana bir denklem vermiş. Denklemin kökleri a ve b olmak üzere a kare artı b karenin toplamını soruyor. Şimdi diyebilirsin ki hocam ben daha önce böyle bir denklem görmedim. Bu nasıl bir şey? Aslında gördün. Şimdi diyebilirsin ki hocam ben daha önce böyle bir denklem görmedim. Karşı tarafta her zaman 0 oluyordu. Ben de sana şöyle bir şey yaparım. Giderim x kare eksi 4x'i yazarım. Burada görmüş olduğum 5'i de hemen karşıya atarım. Eksi 5 eşittir 0. Eğer sana bu tarzda bir denklem verirse korkmana gerek yok. Burada görmüş olduğun sayıyı karşıya at ve sağ tarafı 0'a eşitlemeye çalış. Oradan sonra zaten soruyu çözersin. Şimdi biz matematikçilerin ikinci dereceden denklemleri çözerken 4 farklı metodu var. Bu 4 yöntemi 4 element gibi düşünebilirsin. Bunlar ateş, su, toprak, tahta. Kimileri hava olduğunu söylüyor ama bence doğada bulunan dördüncü element tahta. Buradan da Gora filmine gönderme yapmış olalım. İzleyenler beni anladı. İzlemeyenler de YouTube'da kısa videolara bakabilir. Sonra sana gelip de elementleri sordukları zaman böyle bir cevap verme. Aklında olsun. Aklında daha iyi kalması için böyle bir somut örnek verdim. Şimdi seninle beraber yöntemleri yazalım. Bunlardan biri tam kare ifadeye çevirmek. İkincisi çarpanlara ayırmak. Üçüncüsü değişken değiştirmek. Ve dördüncüsü bizim için en önemlisi bütün soruları çözebildiğimiz diskriminant yöntemi. Şöyle bir işaretimiz olacak. Buna delta da diyebilirim. Bu ders içinde delta ile diskriminant aynı şey. Kafan karışmasın. Peki hocam bu yöntemlerden hangisini kullanmalıyız? Öncelikle dördüncü yöntemle bütün soruları çözebiliriz. Bunu bilmen gerekiyor. Kalan 3 yöntem sorulara göre. Bazı sorularda ikinci yöntemi kullanmak çok kolaydır ve hızlı bir şekilde çözebilirsin. Bazı sorularda birinci yöntemi. Bunları soru çözdükçe öğreneceksin. Şimdi ben bu soru için dördüncü yöntemle çözeceğim. Yani diskriminant yöntemini kullanacağım. Diskriminant neydi? Önce onu hatırlayalım seninle beraber. Bunu bilmezsen olmaz. İkinci derecede denklemlerde en önemli şey diskriminant. Yani delta demek istiyorum ben. Şimdi delta neydi? B kare eksi 4AC formülü var. Peki hocam B kare ne? A ne? Bunlar nereden geliyor? Biz ikinci dereceden denklemleri şöyle yazıyoruz. En genel haliyle dünyada kabul görmüş ax kare artı bx artı c. İşte x'in önünde gördüğün şey a, b'nin önünde gördüğün şey, x'in önünde gördüğün b, x karenin önünde gördüğün a ve sabit terim yani x içermeyen terim c olarak alınacak.
Peki burada bitti mi? Hayır. Şimdi kökleri bulmak için devam ediyorum. X1 benim köküm olsun. Burada A demiş mesela, B demiş. Genelde x1, x2 de derler. Yapmam gereken formül, bunu da bilmezsen olmaz. Kenara yaz. Eksi b artı kök delta bölü 2a formülünü kullanarak kökleri bulacağız. Burada görmüş olduğun b gene buradan gelecek. A buradan gelecek ve kök deltayı da az önce hani diskriminantı da bulduk seninle. Bir de öbür kök yani x2, o da şöyle oluyor. Eksi b eksi kök delta bölü 2a şeklinde olacak. Şurada görmüş olduğun en güzel yazım şudur benim için. Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a ile kökleri bulabilirsin. Şimdi ben bunu dördüncü yöntemle çözeceğim dedim ama çok zor olacak. İşler çok uzayacak. O yüzden hiç oraya girmiyorum. Hemen burada görmüş olduğun x kare eksi 4x eksi 5 eşittir 0 denkleminin çarpanları ayıracağım. Çünkü çok kolay. Nasıl? Bunu x, x diye. Buradakini de şöyle düşüneceksin. Zaten eksi 5 asal sayı. Tadından yenmez. Kaç tane çarpanı var? 1 ve 5 olmak üzere bir tane hani çarpan çifti var. Gidip ne yapıyorsun? Bir tane 5 yazıyorsun, bir tane 1 yazıyorsun. Sana lazım olan eksi 4. O zaman büyüğe eksi vereceksin. Çapraz çarpıyorum. X geldi. Eksi 5x geldi. Topladığım zaman eksi 4 ortayı verdi. O halde ben bunları yan yana alabilirim. Burada ne yapacağım? X eksi 5 çarpı x artı 1 eşittir 0. Eğer içine sinmediyse kontrol edebilirsin. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinciyi. Bu şekilde teyit edebilirsin. Şimdi bu çarpımın 0 olması için ya burası 0'dır ya burası. Birinci durum x eksi 5 0 ise x'e ne yazarsan 0 olur. 5 yazarsan 0 olur. Aynı şekilde ikinci durum x artı 1 0 olması için x'e eksi 1 yazman gerekir. İşte burada görmüş olduğun 5 senin a kökün olsun. A eşittir 5. B de eksi 1 olsun. Benden a kare artı b kare istiyordu. 5'in karesi 25. Eksi 1'in karesi ne demek? Artı 1. Buna dikkat et. Eksi 1'in karesi artı 1 gelir. Topladığım zaman 26 cevabına ulaşırım. A doğal sayı olmak üzere. Doğal sayı bizim için önemli. Bu arada hani doğal sayılar ne, rasyonel sayılar ne, gerçel sayılar ne, bunlara bakman gerekiyor. Hani bunları bilmeden bu konularda zorlanabilirsin. Aklında olsun. X kare eksi 4x bir tane denklem vermiş. Birbirinden farklı gerçel köklerin, mesela gerçel ne demek? Bunu bilmen lazım. Olması için A'nın alabileceği değerlerin çarpımı nedir diye bana sormuş. A doğal sayı. Doğal sayıları ben nasıl gösteriyordum? N ile natural sıfırdan başlıyordu. Sonsuza kadar gidiyordu. 1, 2 ve sonsuza kadar gidiyordu. Gerçel sayılar da benim için bu R ile reel sayılar olarak gösterdiğim küme. Çok geniş bir küme. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar olan bir küme. Birbirinden farklı. Yani birbirinden farklı demesi iki tane gerçek kök olsun. Reel kök olsun.
Peki biz bunu nasıl anlayabiliyorduk? Bunun için gidip diskriminanta bakıyorduk. Diskriminantın da 3 durumu var. Bunu da şöyle düşünebilirsin. Katı sıvı gaz gibi. Diskriminantın 3 tane hali var. Bir tanesi sıfıra eşit ise. Diskriminant sıfıra eşitse bir tane kök gelecek ama çift katlı kök gelecek. Mesela 1 senin kökün. Bundan 2 tane var. İkisi de 1. Bu çift katlı muhabbeti ileride işimize yarayacak. Bunu unutma. Peki sıfırdan büyük olursa ne olur hocam? İşte bu sefer gerçel kök gelir. Yani soruda aradığımız yer aslında burası. Diskriminant yani delta sıfırdan büyük olacak. Son hali katı sıvı gaz gibi diye düşündün ya. Son hali ne kaldı? Sıfırdan küçük olma durumu. O zaman ne olur? İşte o zaman sanal sayılarım gelir. Bunları da ilerleyen dakikalarda göreceğiz. İyili sayılar bizim için. Benim işime yarayan neydi? Delta'nın sıfırdan büyük olması lazım. Peki delta nasıl bulunuyordu? Bu formülü adın gibi bilmen lazım. B kare eksi 4AC. Hemen verilenleri yerine yazıyorum. Bak A'yı ne vermiş? Burada gizli bir var. Buna dikkat et. B'yi ne vermiş? Eksi 4 vermiş. İşaretiyle alacaksın. 4 diye alırsan hata yaparsın. Peki hocam C ne? C burada görmüş olduğun kocaman ifade. Şimdi hemen yerine yazıyorum. Eksi 4'ün karesi 16 yapmaz mı? Eksi 4 tane formülden geldi. A çarpı C A1'di yazmama gerek yok. A eksi 2 ne olacak? Büyük eşittir 0 olacak. Bak ben herkesi hemen 4'e bölüyorum. 4'e bölüyorum ve 4'e bölüyorum. Buradaki 4'lerden kurtuldum. Burada ne kaldı? 4. Eksiyi de içeri dağıttım. Eksi A artı 2 geldi. Büyüktür 0. Hemen A'yı karşıya atıyorum. 6 büyüktür A geldi değil mi? Yani A dediğim değer 6'dan küçük sayılar olacak. 6'dan küçük sayılar ne var? Doğal sayı olduğu için 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 vardı. Benden buradaki sayıların çarpımını istiyordu. Görmüş olduğun gibi 0 olduğu için buranın sonucu 0 gelecek. Peki başka ne sorabilirdi buradan? Derdi ki çift katlı kökü olsun. O zaman gideceksin diskriminantı 0'a eşitleyeceksin. Yani ne olur bunun için? Ben sana söyleyeyim. Şuraları geri açalım. Gerçi aşağıya bakmak yeterli. Burada eşittir 0 olması için gördüğün gibi A'nın aslında 6'ya eşit olması lazım. A gördüğün yere 6 yazarsan şöyle bir şey gelir. 16 eksi 6'dan 2 çıkarttığın zaman 4 kalıyor. Başta da 4 var. 4 kere 4 16. Gördüğün gibi 0 geldi. 6'dan büyük sayı yazarsan bu sefer negatif sayılar gelecek. Yani imajiner sayılara ulaşacaksın. Ben sana şimdi temeli verdim. Bilmen gerekenleri verdim. Bundan sonra senin yapacağın bu tarz örnekler çözerek konuyu iyice pekiştirmek. Yine bana bir denklem verdi. Denklemin kökleri x1 ve x2 olduğunu söylemiş. Buna göre aşağıdaki değerleri bul artık lütfen yazmış.
Hocayı tanıyorum, soruyu yazan hocayı tanıyorum. Büyük ihtimalle size biraz dolmuş, içerlemiş. Çünkü bu dersler çok kolay. Genel olarak matematiğe karşı bir ön yargı var ama hiç de zor değil. Sizin tek eksiniz, sizin tek zorlandığınız aslında düzgün ders çalışmamak ki bu videoyu da hani sınava saatler kala izleyeceğini biliyorum. O yüzden böyle bir sitem etmek istedim. Peki hocam ne yaptın sen ya? Biz uzun uzun kökleri bulacağız, aşağıdaki işlemleri yapacağız. Öyle mi? Hayır değil. Neden? Çünkü sen kökler toplamını, KT'yi kolayca bulabiliyorsun. Bu formülü de bilmen gerekiyor. Bunu öğrenmiş olman lazım. Bu neydi? Eksi B bölü A. Aynı şekilde kökler çarpımı ÇT'yi de biliyorsun. Bu senin için ne? C bölü A. Şimdi bu verdiğim bilgileri kullanarak kolay bir şekilde soruyu çözeceğiz. Hemen gidiyorum. Kökler toplamı demiş gördüğün gibi. Eksi B bölü A yapıyorum. Yani eksi eksi 7 bölü A'sı kaç? A'sı 1. O zaman yazmaya gerek bile yok. Eksiler artı yaptı. Kökler toplamı neymiş? 7. Kökler çarpımına bakıyorum. Ne yapacağım? C. Eksi 5'i aldım. Eksi 5 bölü A'sı kaç? 1. Yani aslında kökler çarpımı sadece eksi 5. Peki C'yi nasıl yapacağız? Bunun için de beni uğraştırma artık. Ne yapacaksın? Sen kesirli ifadeleri toplarken payda eşitliyordun ve ona göre topluyordun. Burada şöyle bir şey gelecek. X2 artı x1 bölü x1 çarpı x2. Gerisini sen halledersin. Cevabı da yorumlarda bekliyorum. Buradan sonra bilmen gereken şöyle önemli bir şey var. Biz genel denklemleri şöyle yazabiliyoruz. X kare eksi tx yani kökler toplamı artı ç yani kökler çarpımı eşittir 0. Eğer sınavda soru sana kökler toplamıyla çarpımını verip denklemini yazmanı isterse bunu yazıp kolayca bulabilirsin. Bu bölümle ilgili de notlarını almayı unutma. Dediğim gibi ben sana önemli noktaları gösteriyorum, temeli atıyorum. Buradan sonra ilerlemek sana kalmış. Şimdi sanal sayılara geçtik. Önce burada bilmemiz gereken önemli yerlere değinmek istiyorum. Bunlardan biri sanal sayılar nedir? Sanal sayıları genelde z ile gösteririz. Kafadan atıyorum 1 artı 3i. Bu i olduğu zaman bizim için sanal sayı oluyor ve bu formatta yazılıyor. Burada bilmen gereken reel kısım ve sanal kısım diye ikiye ayrıldı. Görmüş olduğun gibi sadece 1 dediğim yer benim için reel kısım. Burada görmüş olduğun artı 3i benim için sanal kısım. Mesela soruda ne demiş bize? RZ1 demiş. Atıyorum bunun reel kısmı Z derse ne yapacaksın? Bunu bilmem lazım. Gidip reeldeki katsayıyı alacaksın. Yani 1'i. Aynı şekilde imajiner deseydi, im z diye gösterseydi sana adam diyor ki bana sanal kısmın katsayısını söyle. Yani gideceksin artı 3'ü alacaksın. Diyeceksin ki artı 3.
Sanal sayılar nasıl oluşuyordu onu da seninle konuşmuştuk. Diskriminant sıfırdan küçük olduğu zaman bizim için iki tane sanal kök geliyordu. İşte onlar da atıyorum bir tane daha sanal sayı yazayım. Mesela eksi 5i. Peki hocam bu nasıl bir sanal sayı? Reel kısmı yok diyebilirsin. Aslında var. Sen bunu görüyorsun. Ne var? 0 eksi 5i var. Görmüş olduğun gibi bu tarz şekilde de sanal sayılar, sanal kökler olabilir. Ve son olarak şuna değinmek istiyorum. Bilmen gerekiyor. Sanal sayının eşleniği diye bir şey var. Eşlenik neydi? Şuraya z üssü çizgi çizerler. Peki bir z buydu ya. Z'nin eşleniğini sana sorarsa yapacağın şey şu. Reel kısmı aynen yazıyorsun. Sanal kısmın işaretini değiştiriyorsun. Artı 3 eksi 3i oluyor. Hadi bir tane daha örnek yapalım. İşte 1 eksi i kök 5 diye bir sanal sayım olsun. Ya da kök 5i fark etmez. Bunun eşleniğini sorarsa 1 artı i kök 5 diyebilirsin. Şimdi sorunun çözümüne geçelim. Ne demiş? Reel z1. Hemen z1'i buldum. Reel kısmı neydi? Bak x artı 2'ye. İkisini de alacaksın. X artı 2'ye. İçerisinde i içermeyen ifade. Neye eşit? İmajiner z2'ye. Z2'yi buluyorum. Hemen imajiner kısmını buluyorum. Ne var burada? Eksi 7. X artı 2'ye eksi 7'ye eşit. Devam ediyorum. Çizgimi çektim. Reel z2. Z2'de reel kısım ne var? X eksi 2'ye. Bunları alt alta yazıyorum. Tabii ki de bunun bir anlamı var. Birazdan göreceksin. İmajiner z1 demiş. Z1'in imajiner kısmı ne var? Eksi 3 var. O zaman buraya eksi 3'ümü yazıyorum. Matematikte iki tane bilinmeyen verdiyse sana iki tane de denklem verir. Eğer vermezse zaten soruyu çözemezsin. Dert etme. Ama dediğim gibi iki bilinmeyen varsa ikinci denklemi bulmaya çalış. Biz burada iki denklemi bulduk. Ne yapacağız? Yok etme metodu. Yani alt alta toplayarak şu eksi 2y'den ve artı 2y'den kurtulacağız. Buradaki amaç bir bilinmeyenden kurtarmak. Denklemi bir bilinmeyene düşürmek. Bak gördüğün gibi sadece x'ler kaldı. 2x ne geldi? Eksi 10 geldi. O zaman x dediğim şey neymiş? Eksi 5'miş. Şimdi x'i buldum, eksi 5. Artık y'yi çok kolayca bulabilirim. Hemen şu denkleme geçiyorum. Aslında burada ne yazıyormuş? Eksi 5 artı 2y eşittir eksi 7. Eksi 5'e ne eklersen eksi 7 yapar. Eksi 2. Peki 2y eksi 2 eşitse y ne olmak zorunda? Eksi 1 olmak zorunda. Sınav anında böyle hızlı çözmeye çalışmana gerek yok. Güzel güzel işlemlerini yaparsın, denklemi çözersin. Peki y'yi buldum. Neymiş? Eksi 1. X dediği eksi 5. Benden x bölü y demişti. Yani eksi 5'i eksi 1'e bölebilir misin demişti. Devamını anlatmıyorum. Umarım yapabilirsin. <laughs> Bunun cevabını da yorumlara yazmayı unutma. Şimdi geldik bölüm sonu canavarına. Hocam bu ne? Sen burada ne yapmak istiyorsun diyebilirsin. Ama bu tarz çok zor gözüken sorular bile ne kadar kolay sana bunu göstereceğim. Ki ben de öğrencilik zamanında böyle soru gördüğüm zaman nefret ediyordum. Genelde çözemiyordum. Ama artık işin öğretmeni olduğumuz için gönder gelsin diyorum. Şimdi burada bilmen gereken şey şu. I üzeri 1 ne demek? Yani sadece i tabii ki de i'ye eşit. Bunu neden yazıyorum? Boş yere değil. Daha iyi anlayacaksın şimdi.
İ kare. İ kare bizim için neydi? İmajiner sayılarda i kare eksi 1'i verirdi. Zaten olay burada başlıyor. Biz köklü ifadenin içine negatif değerler yazamıyorduk ama sanal sayıları kullanarak artık bunları yapabiliyoruz. Peki hocam bu ne işimize yarıyor dersen bunu YouTube'da izlemeni tavsiye ederim. Ki zaten önemli olmasa inan bana sana da anlatmazdık. İ küpe geçiş yapıyorum. İ küp. İ küp ne ola ki? İ küpü bulmak için ne yaparsın? Üslü ifadeleri hatırla. Bu ikisini çarparsın. Yani eksi i cevabına ulaşacaksın. Peki i üzeri 4 neydi hocam? Hemen bakıyorum. İ kareyi 2 kere çarpabilirsin. Eksi 1 çarpı eksi 1'den yani artı 1 cevabına ulaşırsın. Bunları neden yazdık? Şu yüzden. Buradan sonra devir var. Devir ne? Tekrar ediyor. Mesela i üzeri 5 aslında i üzeri 1'e ilk baştakine eşit. I. Hatta yanına yazayım. İ üzeri 5 de buna eşit. İ üzeri 6 i kareye eşit. İ üzeri 7 i küpe eşit. Peki i üzeri 8 zaten 4'ün katı 1'e eşit. Bu bildiğin üslü ifadeler özellikleri. Burada önemli olan yapacağın şey kuvveti 4'e böleceksin ya da 4 çıkartacaksın. Kalana göre yani 4'ten küçük bir şey kalacak. Buradaki ilk 4 hamleyi kullanacaksın. Şimdi tablomu silmiyorum, kullanacağım. Hatta sana şöyle bir şey göstereyim. Mesela 1'den 4'e kadar yani i üzeri 1'den i üzeri 4'e kadar olan terimleri toplarsak ne gelir? Bak bakalım. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürür. Eksi ile i birbirini götürür. Yani sen bu 4 terimi sıralı topladığın zaman 0 cevabına ulaşıyorsun. Aynı şekilde burada i5'ten i8'e kadar da aynısı gelecekti. Değil mi? O halde ne yapıyorum? Bak burada i üzeri 4'ü yazayım. Bu adam komple 0 gelecekmiş. Bu böyle nereye kadar gidecek? İ üzeri 4'e kadar 0. 8. kuvvete kadar topluyorum sıralı 0. 12 0. 16 0. Yani 4'ün 4 katı. Burada 4 adet 0 grubu varmış. Öyle düşünebilirsin. Peki 16'ya kadar 0. 16'dan sonra ne kalıyor? Benim için önemli olan onlar. İ üzeri 17 var. Artı i üzeri 18 var. Artı i üzeri 19. Yani görmüş olduğun gibi bu üçünü hesaplayacaksın. Bu da çok kolay. Zaten 16'ya kadar 0 geliyoruz ya. İ üzeri 16 aslında burası. Ondan sonra devam ediyorsun. Yani i üzeri 17 demek i üzeri 1'e eşit. Yani i geldi. İ üzeri 18 ikinci kuvveti i kare geldi. Hemen değerini yazıyorum. Eksi 2. İ üzeri 19 yani 4'e böl 3 kaldı. Kalan 3 yani i küp demek. Buradan ne geldi? Eksi i geldi. Görmüş olduğun gibi bunlar da birbirini götürdü. Bunu daha güzel yazalım. Eksi 2 sandım bir an. Şunlar gitti. Yukarıda sadece eksi 1 kaldı. O kocaman ifadeden, o kocaman yerden sadece eksi 1 kaldı. Bak bu kadar basit işte. Aşağıki kısma geçelim. Zaten anlamışsındır. Bak ne diyor? 7, 8, 9, 63, 72. Yani burada şey düşünebilirsin. Aa 9'da 8'i çarpmış, 9'da 7'yi çarpmış. Oha burada özel bir hikmet mi var? Hayır yok. Az önce yaptığımız gibi düşüneceksin. 7'yi 4'e böl kalan 1. O zaman bu aslında i demek. 8'i 4'e böl kalan tam. Pardon. 7'yi 4'e bölünce kalan 3 olur. Yanlış yazdım.
I küp demek. I küp neydi benim için? Şunları bir açayım daha güzel görelim. I küp eksi i demek. Eksi i kaldı. I kareden eksi 1 kaldı. I üzeri 9. Yani i kalacak değil mi? I kaldı. Aşağıya yazıyorum. Devam. 63. 63 zaten 9'un 7 katı. Oradan da gidebilirsin. Hani 9'dan kalan 3 iken 63'ten kalan da 3 olacak. Çünkü bu bunun tam katı. 63 60 tam bölünür. Kalan 3 oldu. Burayı anlamadıysam biraz daha işlemlerle alakalı. Hani matematik sayılarla alakalı. Çok da önemli değil. İleride daha iyi anlarsın. Sen şimdi sınava odaklan. 72 mesela bak ne gelecekti? 8'in tam katı olduğu için 8'den kalanla aynı olacak. Yani tam bölünecek değil mi 8? 72 4'e tam bölünecek. Onu demek istedim. Tam bölündüğü zaman ne geliyordu? 1 geliyordu. Peki aşağısı ne oldu bakalım. Öncelikle i küp gördüğümüz yere eksi i yazmamız gerekiyor. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. 2 tane de eksi i kaldı. Yani eksi 1 bölü eksi 2 demekmiş. Bu eksiler de birbirini götürdü. Ne kaldı? 1 bölü 2. Şimdi biz matematikçiler iki şeyi yapmayız. 1. Köklü ifadeleri, 2 de bu i'li ifadeleri paydada bırakmayız. Ne yaparız? Eşlenikle çarparız. Biz seninle eşleniği konuşmuştuk. Mesela 2'nin eşleniği ne? Eksi 2'yi. O halde paydayı eksi 2 ile genişletiyorum. Yukarısı eksi 2i oluyor. Aşağıya geçiyorum. Eksi var. 2 ile 2 çarpıyorum. 4. I ile i çarpıyorum. I kare. I kare dediğim adam da eksi 1'di. Yani eksi 4 çarpı eksi 1'den artı 4 geliyor. O halde şöyle bir şey oldu. Eksi 2i bölü 4. Sadeleştirme yapıyorum. Daha güzel gözüksün diye buradan da eksi 2 bölü i geldi. Eğer hocan karşı değilse sen burada da bırakabilirsin. Ama zaten oraya kadar geldikten sonra sonunu da tamamlarsın diye düşünüyorum. Görmüş olduğun gibi bütün soruların başında bilmen gereken önemli yerlere değindim. Bunları not al. Eğer eksiklerin varsa onları güzel bir şekilde tamamla. Konuyla ilgili diğer sorular da bunlardan türetilerek geliyor. Yani o zor gördüğün soruların, karmaşık gördüğün soruların temelini ben sana göstermiş oldum. Bundan sonra bol bol pratik yaparak soruları kolay bir şekilde çözebilirsin. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Hoşuna gitmeyen, eksik gördüğün yerler varsa da yoruma yazabilirsin. Aynı şekilde kanala destek olmak istiyorsan da yorum yapıp videoyu paylaşabilirsin. Sana başta matematik olmak üzere diğer bütün sınavlarında başarılar dilerim. Hoşça kal, kendine iyi bak.